İFKO'muzun iki yıllık bir serüveni var. Fayda getiren işler yapıyoruz. Bunu yaparken şuna dikkat ettik. Ben değil, biz diyen bir akıl olduğunu ortaya koyduk.
Bizleri bir araya getiren başta tim başkanımıza, oda başkanlarımıza, derneklerimize, sektöre teşekkür ediyoruz. Destek veren Ticaret Bakanımız başta olmak üzere bütün ekibine şükranlarımızı arz ediyoruz.
Bugün açılışını yaptığımız İFCO şu anda üç yaşına yeni girdi. Ve üç yaşına girerken beşinci fuarını düzenliyor. Ve her seferinde yüzde otuz, yüzde kırk daha büyüyerek bu fuar gerçekleştiriliyor. Allah'a şükür ki Milano, Paris, Londra derken İstanbul'da artık moda merkezi haline geldi.